Geceye döneceğiz. Dün gece Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da selden etkilenen bazı bölgelerdeydi ve orada bir vatandaşın da tepkisiyle karşılaştı. Dün birdenbire hem belediyenin hem farklı birimlerin ihbar hatlarına birçok telefon açıldı. Neler yaşandığını, yardım istendiğini aktarmak için. O kişilerden biri de saat 10'da, akşam 10'da aradık. Saat 1.30 oldu. Hala bize dönmediler diye tepkisini gösterdi. Ekrem İmamoğlu yanıt verdi. Hanımefendi aynı şeyi söyledi. Birkaç defa şu kadar başvuru oldu, o yüzden gelecekler, arayacaklar, yetişecekler dediğinde ise ölünce mi gelecekler diye sordu.
Yetkililere ulaşamadıklarını söylediler, tepki gösterdiler.
Bana dönmediler.
Selin ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Küçükçekmece'ye gitti. Mahallelinin tepkisiyle karşılaştı.
Ekrem Bey, saat 10'da aradım İSKİ'yi ve saat 1.30 hala bana dönmediler.
Söyle.
Mahalleli çalışmaların sadece İmamoğlu'nun olduğu sokaklarda yapıldığını söyledi.
Sadece bu mahalle mi var burada? Bu mahalle yok ama burada. Arka mahallelerde bir tane İSKİ yok.
Tabii tabii. Tabii her binasında.
Ve ben saat 10'da İSKİ'yi aradım, hala bana dönüş yapacaklar. Ne zaman arar tahmini?
Bakın var Arnavutköy var.
Öldükten sonra.
Şimdi hemen arkadaş.
Başakşehir'de de İBB sorumluluğundaki yolda rögarlar taştı. Taşan su yol kenarındaki evlere doldu.
Başakşehir'de İBB yetkisi altında olan Süleyman Demirel Bulvarı'ndaki altyapı yetersizliği nedeniyle sağanak yağış sonrası yol göle döndü. Yine altyapıların yetersizliği nedeniyle sel suları çekilemezken vatandaşlar sağanak yağışın üstünden saatler geçmesine rağmen yoldan geçerken sorun yaşadı.
Mutfak, salon, yatak odası, evin her yerini su bastı. Eşyalar kullanılamaz hale geldi.
Sağanak yağışla birlikte selin gelmesiyle Uncuoğlu ailesi kendisini çatı katına attı. Sular çekilmeye başladıktan sonra eve girdiklerinde ise suyun 1 metre yükseldiğini gördüler.
Ne olduğunu biz de anlamadık bir anda. Hani gel bir anda yağmur başladı. Dışarı baktım burası dolmuş geliyor. O anda panikle bilgisayarı, taplarımızı çıkarttık. Bir de televizyonu, başka bir şey kurtaramadık. Kaldık çatıda saat 12'ye kadar mahsur.
Mahalleli su baskınının altyapının yetersiz olmasından kaynaklandığını söyledi.
Bir tek ızgara var. Orayı da bütün biz diktik adamı bitti. Bakın şuraya yukarı çıkın Başakşehir'e kadar bütün mazgallar, ufak ufak mazgallar var, hepsi tıkalı.
En çok kişinin aynı anda mahsur kaldığı yerse Başakşehir'de Millet Bahçesi'nin içindeki Millet Kıraathanesi Kütüphanesi'ydi. Burası kapalı bir yapı ama su her yerden geldi. O camın dışı da içi de bir zamandan sonra suyla kaplandı. Zaten selin gelişimiyle ilgili ilk açıklama yapılan yerlerden biri de burasıydı. Bir tam ekran görelim görüntüyü, ardından zaten biraz da içeriğine farklı şekillerde bakacağız. Bakın burada onlarca kişi var. Suyun onların bulunduğu yer kapalı alan. Eskiden kapalı alan suyla birlikte maalesef Artık mahsur kalınan alana dönüşmüş durumda. Her yerden şelale gibi su onların bulunduğu yere aktı. Devamında çok uzun zaman geçmeden sonra Başakşehir Belediyesi'nden açıklama geldi. Burada bulunan vatandaşların güvenli bir şekilde belediyeye nakledildiklerini, orada onlarla ilgilenildikten sonra da evlerine bırakılacakları söylenmişti. Ardından da denildiği gibi oldu. İşte onlarla ilgili, onların kaderinin benzerini yaşayan noktalardakilerin de kurtarılma anları da var. Belediyenin ekipleri, farklı birimlerden ekipler de yine botlarla, hani İstanbul'un içinde botla kurtarma mı olur diye soracaksak evet oluyormuş, bunu da gördük. Bir yandan iş makinelerinin, graderlerin çalıştığını gördük. Oldukları yerden ayrılamayanları güvenli bir alana alabilmek için.
Botlar, dalgıçlar. Mahsur kalanlar böyle kurtarıldı. Metro hattı, hastane, gümrük müdürlüğü, kütüphane. İstanbul'daki sağanak nedeniyle onlarca kişi bulundukları yerde mahsur kaldı.
Aşırı bir şekilde su baskını oldu. Arabayı otoparka park etmiştik. Arabayı çıkartamayınca mecburen restoran kısmına geçtik. Oradan da üst bölümde bekledik. Bu saat 3 saat kadarıyla.
Sağanakta en çok etkilenen yerlerden biri Başakşehir oldu. Kayaşehir metrosunu su bastı. Bazı metro istasyonları kapatıldı. İstasyonda bulunanlar hemen tahliye edildi. Başakşehir Millet Kütüphanesi de sele teslim oldu. Kütüphanede bulunanlar sel nedeniyle mahsur kaldı. Yağışın dinmesini bekledi. Zaman zaman kütüphanede suların yükseldiği görüldü. İçeride bulunanlar ekiplerin yardımıyla kurtarıldı. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni de su bastı. Hastanenin bazı bölümlerinde suyun yüksek olduğu görüldü. Halkalı Gümrük Müdürlüğü yerleşkesinin sahil tarafı taşkın nedeniyle su altında kaldı. Mahsur kalanların bir kısmı restoranın ve müdürlüğün çatısına çıktı. Zamanla yarış başladı. Mahsur kalan 68 kişi kurtarma operasyonuyla botlara bindirilerek kurtarıldı.
Su gelir geçer diye fazla ciddiye almadık. Ondan sonra buradaki tırların ve vagonların düştüğünü fark ettik. Sesler gelmeye başladı. Su seviyesi fazla yükseldiği zaman da biz artık yavaştan misafirlerimizi çatı katına almak zorunda kaldık. Çok kötü anlardı bizim için, korkulu anlardı.
İkitelli'de de bir alışveriş merkezini su bastı. Alışveriş merkezinin içi suyla doldu. Otoparka giriş alanı göle döndü. Arnavutköy'de semt pazarında da kasa ve tezgahlar sele kapıldı. Pazar yeri göle döndü.
Birazdan daha da fazla bakacağız o görüntülere, o pazar alanındaki görüntülere. Suyun ne kadar güçlü olduğunu en net anlatanlardan biri. Burada da başının çaresine kendi bakanlardan biri var. Çünkü o çamurlu suyun içinde bulunduğu yerden kurtulabilmek için kulaç atarak güvenli alana kendini taşıyan bir vatandaşımız da var. Onu görelim şimdi.
Suya daldı, selde kulaç attı. İstanbul'da sağanak öyle etkili oldu ki caddeler, sokaklar göle döndü. İkitelli'de yaşayan genç adamın da evini su bastı. Dışarı çıktığında bu manzarayla karşılaştı. Su boyunu aşıyordu. Denizde yüzer gibi kulaç attı. Araçların arasında kulaç atarak ilerledi. Metrelerce yüzerek sokağın sonuna ulaştı. Su seviyesi azalınca ayağa kalkıp yürüyerek uzaklaştı. Canını böyle kurtardı.
Ve dün kaydedilenlerin içinde en korkutucu olanlardan biri. Burada bir teyzemiz var ve onun kahramanları, yakınları mı, arkadaşları mı, çevresindekiler mi onu tam olarak bilmiyorum ama başta 3 sonra 5-6'ya ulaşan yürekli insanlar onu bulunduğu yerden çıkarmışlar. Yüksek ihtimalle evinden almışlar. Devamında da o suyun en hararetli, en kuvvetli şekilde aktığı yerden de kendi canlarını da tehlikeye atma pahasına kurtarıyorlar. Bakın bu görüntüde ise bir anne ve pusette taşıdığı çocuğu var. Ama orada bir anda çocuğun suya kapılıp gittiğini görüyor, koşup yakalıyor, geri geri geliyor. Ki kamera birazdan sola dönecek. Sola döndüğünde de orada da bir başkasının varlığını göreceğiz. Burada da yine bir motosikletli kardeşimiz hemen başka iki kişiyle birlikte onları da o korkulu yerden, korkulu andan kurtarmak için koşuyorlar. İşte döndü cep telefonu kamerası. Bakın orada da bir motosikletli büyük bir ihtimalle suya kapılmış, ilerleyemiyor. Ve de şimdi can derdi, mal derdi. Çünkü o motosiklette büyük bir ihtimalle iş yaptığı motosikleti değilse bile kaybetmek istemiyor ama hani o kadar zorlu bir alan ki bu su seviyesi şimdi bu kadar görünüyor. 30 saniyede iki katına çıkabiliyor. Korkunç anlardan bir diğeri de buydu, onu söyleyelim. Ve devamında da bugün neler oluyor denen araçlardan bahsettik. Bakın burada sürüklenemeyen araçlar da vardı. Çünkü koptu geldi su, sel ve de devamında orada bir kaynağa dönüştü neredeyse. Fokur fokur gidiyordu ve onun bulunduğu noktadaki araçlar da işte burası dere ile göl arasında bir şey oldu. Çünkü araçlar gömüldü kaldı. Hala çalışanlar var. Bakın bunun parkları yanıyor. Yanındakinin de öyle. Birdenbire bakın bu da çalışıyor aslında. Hani tam tamına kapanmadan, bir şey değişmeden hayatlarında suyun ortasına gömülüp kalan araç sahiplerinden bahsediyoruz. Bir yandan da o yukarıdan çekilen bölümde işin vahametini onu çeken kişinin sözleriyle daha net anlamak mümkün oluyor efendim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu dereye bak. Nasıl taştı? Her taraf su, sel, arabaları götürüyor sel. Allah'ım sen yardım et ya. Giriş katta oturanlara, bodrum katta oturanlara.
Evet, bu sadece bir sokaktı. O sokaktaki 5-6 aracın durumuydu ama İstanbul'un sudan etkilenen, selden, yağıştan etkilenen ilçelerinde yüzlerce aracın benzer kaderi paylaştığını söyleyecek sıradaki haberimiz.
Sağanak şiddetini artırdı, yollar göle döndü. Yüzlerce otomobil suya gömüldü. Gece saatlerinde Küçükçekmece, Arnavutköy ve Başakşehir'deki sağanak nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Suyun şiddeti bazı otomobillere zarar verdi. Otomobillerin camları kırıldı. Selde sürüklenen araçlar suya gömüldü. İlerleyemeyen sürücüler yolda mahsur kaldı. Yol kenarında bekledi. Küçükçekmece'de ise bir otomobil suda yüzdü. Hasarın boyutu gün ağarınca ortaya çıktı.
Başakşehir'de yaşanan sağanak yağış sonrasında oluşan selle birlikte mobilyacılar sitesinde su 2 metreye kadar yükseldi. Mağazanın içindeki mobilyalar sokağa sürüklenirken sokaktaki bazı araçlar da mağazaların içine girdi.
Sabah geldim şimdi bu şekilde gördüm, çok üzüldüm yani.
Bu görüntüler de yine Küçükçekmece'den. Park halindeki milyonluk araçlar sele kapılmasın diye halatla ağaca bağlandı.
Araçları sürüklüyordu tabii o korkunç sel.
Lüks araçları. Aha.
Onları arkadaşlarımızın katkılarıyla iplerle bağladık, öyle durdurduk.